Allah Celle Celaluhu'nu inkar eden, zekasına güvenen bir ateist vardı. Hristiyan din adamları bu adama cevap veremeyince soluğunu bu kez İslam alimlerinin yanında aldı. Basra'ya geldi. Basra'ya gelir gelmez dünyada bana cevap verebilecek bir alim bulamadım dedi. Ve bunu diyerek herkese meydan okudu. Hammad Hazretleri, hele önce bizim çocuklarla tartış, gerekirse alimlerle görüşürsün dediler. Ve onun karşısına genç yaştaki Numan bin Sabit'i yani İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretlerini çıkardılar. Meydan okuyan bu ateist bu durumla karşılaşınca öfkeden deliye döndü. Bulunduğu kürsüye yumruklarını vurdu. Hani nerede o meşhur alimleriniz dedi. Genç Numan bin Sabit onu onun silahıyla vurdu. Ne o dedi? Demek benden korkmaya başladı. Ateist bu adam bu söze tahammül edemedi. Hemen ilk sualini sordu. Var olan şeyin başlangıcı ve sonu olmaması mümkün mü dedi. Numan bin Sabit mümkündür diye karşılık verdi. Ateist adam nasıl olur dedi. Bunun üzerine genç Numan bin Sabit, sayıları bilirsin, birden önce hangi sayı vardır? Ateist bir şey yoktur dedi. Numan bin Sabit şöyle bir baktı, hafif bir şekilde tebessüm etti ve mecazi bir olanın önünde bir şey olmayınca, hakiki bir olanın önünde ne olabilir? Ateist biraz daha sinirlendi ve peki hakiki olanın yönü ne taraftadır dedi. Bunun üzerine genç alim, peki siz bana mumun ışığının ne taraftan geldiğini söyleyebilir misiniz dedi. Ateist düşündü, bir tarafta diyemeyiz dedi. Numan bin Sabit, mecazi ışık için böyle denirse, ebedi nur olan için ne denebilir? Ateist kendinden emin, her var olanın bir yeri olması gerekmez mi? Genç Numan bin Sabit, o mahluklar için öyledir. Genç alimin sabırla verdiği bu cevaplar ateisti derinden derine iyice öfkelendiriyordu. Sorusuna devam etti. İlah kainatta diyorsunuz. Bir yerde görünmesi gerekmez mi? Bu sorunun ardından tüm bakışlar genç Numan bin Sabit'e çevrildi. Yaratan ile yaratılan mukayese edilemez ama sütte yağı görebiliyor musun? Bu cevap ateisti bir anda durdurdu ve şaşkına çevirdi. Hayır, görülmez dedi. Genç alim devam etti. Sütte yağ olduğu bir gerçek iken göremiyoruz diye nasıl inkar edilir? Ben de size bir soru sorayım. Sizin aklınız var mı? Ateist, elbette var dedi. Bunun üzerine genç alim, var olan şey görünür dediniz. Aklınızı bize gösterebilir misiniz? Ateist bu sorunun ardından iyice şaşkına döndü. Genç alim, siz bütün soruları kürsüden sordunuz. Biraz da ben kürsüden size cevap vereyim. Ateist adam bunu bir meydan okuma gibi algıladı. Kürsüdeki yerini genç alime bıraktı.
Bunu bir oyun sandı. İlerleyen zamanlarda İmam-ı Azam olacak bu genç kürsüye çıktı ve Allahü Teala şu anda senin gibi imansız bir dehriyi kürsüden indiriyor ve genç yaştaki bir Müslümanı kürsüye çıkartıyor, dedi ve ardından Rahman suresinin Rabbinizin nimetlerinden hangi birini inkar edebilirsiniz ayetlerini okudu. O ayetleri okurken ateist ortamı ağır ağır terk etti. Ortamda bulunan Müslümanlar da istiğfara başladılar. Böylelikle bu ibretli anlatımın sonuna geldik. Videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın çünkü biliyoruz ki o bir rakamının ardında biri var. Allah'a emanet olun.